Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltıyı ettik. Şimdi bulaşığı yıkayacağım. Şimdi buzdolabına artık yediklerimizi koyuyorum. Şöyle peynir, zeytini buzdolabına yerleştiriyorum. Şimdi bulaşığı yıkayacağım. Bulaşığı yıkamadan önce şöyle tabii tripoda taktım. Şöyle bulaşık makinesini boşaltayım. Önce yıkananları bir boşaltayım önce şöyle. Evet, yıkanan bardakları şöyle alayım makineden. Yerlerine yerleştireyim. Şöyle şunları yerleştireyim. 3 gündür de dışarıda kar var. Kar atıyoruz arkadaşlar. Şöyle dışarıyı da göstereyim size. Tripoda taktım telefonu. Şöyle dışarıyı göstereyim. Dışarıyı görüyorsunuz. Dışarıda da her yer kar. Buz, kar her yer. Ben de mutfakta bulaşıkları makineye atıyorum. Hani mutfağın kapısını da örtüyorum ki çünkü çok soğuk geliyor. Şöyle yıkadıklarımı bir yerleştireyim ben önce. Yerlerine. Şöyle. Bir de alt taraftakileri boşaltacağım. Şöyle bulaşık makinesinin alt bölümünü, üst bölümünü boşalttım. Tencereleri alayım. Yıkananları. Bugün bayağı bir işim var. Daha kar atacağım. Evet, bulaşık makinesini boşalttım. Şimdi bulaşıkları yıkamaya başlayacağım. Sıcak su koyuyorum güğümden. Güğüm sobada kaynadı. Şöyle güğümden sıcak suyumu koydum leğenime. Görüyorsunuz süngeri. Bulaşık yıkayacağım süngeri. Sünger ne hale gelmiş? Soğuktan. Soğuktan buz tutmuş resmen. Şöyle sıcak suyumu aldım. Deterjan alayım şuradan. Bizim burası köy ortamı olduğu için bayağı bir zorlu arkadaşlar.
Bir yandan bulaşığı yıkıyorum. O da. Melisa gelecek, kapıyı ört. İçeriği soğutma. Benim oğlum da kapıyı açıyor. Bir kar atmaya gitti. Bu suda bayağı bir sıcak. Şöyle biraz soğuk su aktarayım. Çok sıcak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim oğlan bayağı bir bağırdı. Mecburen durdurmak zorunda kaldım videoyu. Şu bulaşıklar bir yıkansın. Daha çok işim var dışarıda. Kar atacağım. Bulaşıkları bir yıkayabilirsem ondan sonra da kar atacağım Allah izin verirse. Bugün bayağı bir işim var. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Ben şöyle yavaş yavaş bulaşıkları yıkayayım. Ondan sonra kar atarken sizlerle görüşürüz videoda. Su bayağı bir kaynar. Elim yanıyor yani. Şöyle. Bugün bulaşığı makineye atmayacağım. Çünkü bulaşık o kadar çok aşırı yok. Bulaşık makinesine atmayacağım. Elimde yıkayacağım. Nasıl olsa güğümde sıcak su kaynar var. Hani makineye atmaya gerek yok. Bulaşığım az çünkü bugün. Şöyle tezgahın üstünü de bir köpükleyeyim. Evet. Bir de şu bardakları yıkayayım. Bardakların ardından şöyle sıcak suya koyayım kaşıkları falan. Hani biraz acele ediyorum ki çünkü dışarıda bayağı bir işim var yani. 3 gündür kar yağıyor. 3 gündür kar atıyoruz. Dışarıda kar kürüyoruz. Biz küredikçe karları durmadan yağıyor. Dün gece gene yağdı. Şöyle kaşıkları da yıkayayım. Ben sizleri fazla sıkmayayım arkadaşlar. Bulaşığı yıkadıktan sonra dışarıda kar kürürken görüşürüz. Evet, bulaşıkları gördüğünüz gibi yıkadım arkadaşlar. Burada bütün bulaşıklar. Elimde yıkadım ama ellerim dondu, buz gibi oldu. Çok soğuk çünkü. Şimdi kar küremeye gideceğim. Biraz ısınayım.
Şimdi merdivendeki karları körüyeceğim. Bayağı bir işim var yani bugün. Merdivenlere attım bütün karları. Buradan da dışarı atacağım. Gördüğünüz gibi karların içine batıyorum yani. Bayağı bir işim var bugün. Buradan dışarıya atacağım. Bayağı bir kar yağdı bu sene. Üçüncü yağması. Çok zorlu işimiz. Yani 50 santim kadar kar yağdı bu sene. Bilmiyorum videoyu da açabildim mi ama göremiyorum şu an ekranı. Çok yoğun kar yağdı. 3 gündür böyle kar atıyorum arkadaşlar. Bugün 3. gün. Aa, süpürge de karın içinde kalmış. Yani bayağı bir yorucu. Bayağı bir zorlu. Şöyle etrafı göstereyim size. Yoruldum bayağı bir. Şöyle göstereyim etrafı. Gördüğünüz gibi bayağı bir kar var. Atılacak. Her yer kar. Yürüdüğümüz yollar, merdivenler, her yer kar. Şöyle göstereyim. Her yer kar atılacak. Bu karlar her gün atılıyor. Saksılardaki karları görüyorsunuz. Bayağı bir yüksek mesafeleri. Vallahi 3 gündür buradan kar atıyorum. 3 gündür de yağıyor. Bu sene bayağı bir kara doyduk. Bir de şöyle dışarıyı göstereyim size. Yani resmen ayağım karın içine gömülüyor. Burası yol. İnsanlar buradan yürüyor. Burası merdiven. İnsanların inip çıktığı yer. Böyle göstereyim şöyle. Bu taraf.
Burası merdiven. Gördüğünüz gibi tripod görünüyordur güneşten. Tripodla tutuyorum şu anda. Merdivenler, yollar, her yer kar. Bu karları mecburen her gün atacağız. Benim bayağı bir işim var arkadaşlar. Ben size daha yeni yeni videolar çekeceğim. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın. Abone olun. Zil butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın.